Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için ve yorumlarda bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün bu videoda çok güzel bir cüzdan yapacağız. Anahtarlık cüzdan yapacağız. Herkesin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi benim kullandığım ip makrome pamuklu ip kullanıyorum. Tabii siz farklı iplik de kullanabilirsiniz. Tığım üç milim. Hadi başlayalım. Şimdi bir halka oluşturup on altı adet zincir örüyoruz. on altıncı zinciri ördüm. on altıncı zincire batış yapmadan on beşinci zincirin noktasına iki adet sık iğne ördüm. Daha sonra işaretleyicimi en baştaki sık iğneye takarak, ikinci işaretleyicimi de ikinci sık iğneye takarak işaretleme yapıyorum. Bu şekilde işaretleme yaptım. Daha sonra on dördüncü sık iğneye tek yaptım ve bu şekilde on üçüncü, on ikinci sık iğnelere tek tek yap, öre öre sık iğne öre öre ilerliyorum. Yani her zincire birer adet sık iğne örmüş oluyoruz ta ki baş zincirimize gelene kadar. Bu noktaya da yine iki adet sık iğne öreceğiz. Şimdi son noktaya geldim ve bu noktaya iki adet sık iğnemi örüyorum. Çünkü çantamızın köşe noktaları oluyor. Ve ilk sık iğnemi yaptım ve bir işaretleyici ekledim. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha örüyorum. Ve tekrar yine ayracımı takacağım. İkinci sık iğnemi de yaptım ve e, iplikle, baştaki iplikle başlangıç ipliğimizi sıktırdım. Sanki sihirli halka sıkarmış gibi sıktırdım ki açılma yapmasın diye. Şimdi tam karşı noktadaki zincire tekrar batış yapıyorum. Sık iğneler birbirlerine denk gelecek. Ayracımı da takmayı unutmadım ikinci noktaya. Evet, şimdi her noktanın karşısına batış yapıyorum. Yani her zincir noktasına batış yapıyorum ama karşı noktadaki e, sık iğnelere denk gelecek şekilde yapıyorum ve arkadaki başlangıç ipliğimi de arkaya alarak örüyorum. Sabitleme eylemi yapıyorum. Bu şekilde her noktaya sık iğne örerek çantamızın tabanını oluşturuyoruz. Çantamızın tabanı sık iğnelerden oluşmakta.
Evet, dikkatlice bakın. Şimdi başlangıç noktasındaki ikinci sık iğne, iki adet sık iğne yapmıştık. Bu noktaya bir adet sık iğne yaptım. Şimdi ikinci adeti yapıyorum. Her noktaya çift batıyorum. Bu noktaya da çift batıyorum. Bir iğnemi burada da çıkartayım. Ve iki. dört adet sık iğne oluşturdum köşede. Şimdi her noktaya tek batıyorum. Artık ayracımı takmıyorum. Çünkü neden? Artık son sıraları örüyorum. Diğer tarafa döndüğümde artık son sırayı geçmiş olacağız. Üçüncü noktada örneğimize başlamış olacağız. Şimdi tekrar bu noktaya geldim. Bakın ayracın olduğu noktaya çift batacağım. Bir, iki. Tekrardan ayracın olduğu noktaya çift batacağım ve iki. Şimdi ayracımı çıkartıyorum. Köşede dört adet sık iğne oluşturdum. Köşelerde toplamda dört adet oluşturmuş olduk. Yine yanlarda her noktaya tek batarak ilerliyorum. Şimdi dikkatlice bakmanızı istiyorum. Tığının nasıl, tığımı nasıl yönlendiriyorum? Bakın bir ilmek aldım. Tığıma bir iplik ilmeği doladım ve batış yaptım ve ilmek aldım. Tığımda üç tane ilmek oluştu. Tekrardan ipliğime tığımı doladım ve aynı noktaya batış yaparak yine bir ilmek aldım ve tığımda toplamda beş adet ilmek var. Ve hepsini birden çektim ve ortada bir zincir çektim. Tekrardan aynı noktaya batış yaparak, aynı noktaya batış yaparak tığımda üç ilmek oluşturdum. Tekrar tığıma ilmek doladım ve tekrar batış yaparak tığımda beş tane ilmek oluşturdum. Ve hepsini birden çektim. Şimdi hiç zincir çekmeden bir, iki, üç ve dördüncü zincir batış noktasına tığımı batırıyorum. Tekrar sayalım. bir, iki, iki, üç ve dört. Dördüncü noktaya batış yaptım ve tığımda üç tane ilmek oluşturdum. Tekrardan bir ilmek aldım ve tığımda beş ilmek oluşturdum.
Ve ortada bir zincir çektikten sonra tekrardan aynı noktaya batış yaparak yine aynı beş ilmeği oluşturdum. bir, iki, üç ve dört, beş. Bu şekilde yine hiç zincir çekmeden yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncü noktaya tekrar batış yaptım. Tığımda üç tane ilmek var. Tekrardan tığıma bir ilmek doladım ve tekrar batış yaptım. Batış yaparak
İlk örneğimi oluşturdum. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya yine batış yapıyorum ve tekrardan aynı noktaya batış yapıyorum. Tığımda beş adet ilmek oluştu ve hepsini bir, birden hepsinin içinden geçiriyorum ve V örneğimi oluşturuyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Dördüncü noktaya geldim ve dördüncü noktaya V'lerimi oluşturuyorum. Gayet basit bir eylem. beş tane ilmeğim var. Son ilmeğimi hepsinin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Arada bir zincir boşluk oluşturmuş oldum. Tekrardan V örneğimi oluşturmak için tekrardan üç tane ilmek oluşturdum tığımda. Tekrar batış yaptım aynı noktaya ve beş tane ilmek oluşturdum. Son aldığım ilmeği de hepsinin içinden geçirdim.
Evet, bu sıramız hiç e, arttırma yapmadan dört nokta sayarak dördüncü noktada e, örneğimizi oluşturarak e, ilerletiyoruz. Köşe noktasında dediğim gibi hiçbir arttırma yapmıyoruz. E, artık arttırma yapmamız e, yok yok çünkü taban kısmında arttırmamız vardı. Burada tekrardan köşe noktasını bu şekilde dört tane sayıyorum. Dördüncü noktasında yine aynı noktaya batış yaparak bu sıramızı oluşturuyoruz. Köşe noktasını tekrar görmeniz için bu eylemi yapıyorum. Arada bir zincir oluşturuyorum. Tekrar aynı noktaya batarak yine aynı eylemi yapıyorum ve V'mi oluşturuyorum.
Evet, dikkatlice bakalım. Üst sıraya geçmeden önceki son sıradayız. Burada tekrardan yine aynı eylemi oluşturdum. V'mi oluşturdum. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Batış noktam bakın V'lerin ortası olacak. V'lerin ortasında zincir oluşturmuştuk. O zincir boşluklarına batış yapıyoruz. beş tane ilmek oluşturdum tığımda. Hepsini altıncı ilmeğimle hepsinin içinden geçtim ve bir zincir oluşturdum. Yine aynı noktaya batarak yine tığımda beş tane ilmek oluşturdum ve altıncı ilmeğimle hepsinin içinden geçtim. Batış noktalarım bakın V'lerin ortasındaki zincir boşlukları olacak. Gördüğünüz gibi bu boşluklara batış yapıyoruz. Bu boşluklara, boşluklara batış yaparak V'leri oluşturuyoruz. İlmeğimi aldım, boşluğa batış yaptım. V'nin ortasındaki boşluğa batış yaptım. Tığımda beş tane var. Arada bir zincir çektim. Yine aynı eylemi yapıyorum. Bu şekilde yine V'mi oluşturdum. Yine ilmek alıyorum. Tekrar V'nin boşluğuna batıyorum ve tekrar arada bir zincir, tekrardan ilmeklerimi oluşturuyorum. Tığımda beş tane var. Bu şekilde ilerliyorum. Tekrardan göstermek istiyorum bir kere daha. Bakın V'lerimi ortasına batarak bir zincir çektim. Tekrardan tığımda beş tane oluşturdum. Yine aynı eylemi yapıyorum. Sürekli beş sıra aynı eylemi yapacağız. Toplamda cüzdanımızda altı sıra yapmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. beş tane ilmek oluşturuyorum tığımda. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Her zaman dediğim gibi dikkatlice baktığınızda zaten öğrenmiş olacaksınız. Artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Toplamda altı sıra örmüş olacağız. Anahtar cüzdanımız için altı sıra yeterli olacaktır. Daha sonra da cüzdanımızın kapağını yapacağız. Evet, ben altı sırayı ördüm. altı sıra ördükten sonra her iki tarafı da sayıyoruz. altı sıra oluştu. Şimdi her iki taraftan da köşelerden bir e, ayraç taktım. Aslında takmayabiliriz ama ben e, siz daha detaylı anlayın diye taktım. Şimdi arka sıranın yedinci sırayı ördüm. Ayracımı çıkardım. Şimdi tekrardan ayracımı burada takıyorum. Diğer tarafı yedi sıra örmüyoruz. Arka tarafı öreceğiz. Cüzdan kapağını yapıyoruz artık. Tekrardan ayracımı takıyorum. Ayracımı taktım ve bir zincir çekeceğim.
Arkaya dönüyorum çünkü. Bir zincir çektim ve ilmeğimi aldım. İlmeğimde tığımda tam beş tane ilmek oluşturdum ve hepsinin içinden geçirdim. Yine aynı şekilde V'lerimizi yapıyoruz. Yine aynı örgümüze devam ediyoruz. Arada bir zincir, bu şekilde örgümüzü ilerletiyoruz. sekizinci sıradayım ve iki sıra daha örünce onuncu sırada bitirmiş olacağız. Toplamda kapakla birlikte arka kısım on sıra olmuş olacak. sekizinci sıranın son noktasına geldim. İğnemi çıkardım. Buradan da arkaya dönüş nasıl göstereceğim. Şimdi bir zincir çektim. Yine V'mi oluşturuyorum. beşinci ilmeğimi içinden hepsini geçirdim. Şimdi iğnemi buraya takıyorum ve bir zincir çekeceğim. Örgümü arkaya çevirdim. Bu şekilde toplamda iki sıra daha örmüş olacağım. Toplamda dediğim gibi arka sıra on sıra olmuş olacak. Bir zincir çektim ve tekrar V'yi oluşturuyorum. Evet, artık son sıradayım. Bir zincir çektim ve V'lerimi oluşturuyorum. Üçüncü sırada V düğme noktamızı yapacağız. Üçüncü V'ye geldim. beş tane ilmek oluşturdum. Altıncı ilmeğimle hepsinin içinden geçtim. Şimdi burada üç tane arada üç tane zincir çekiyorum ve V'mi oluşturuyorum. Tekrardan beş ilmek oluşturdum. Hepsinin içinden geçtim ve V'mi oluşturdum ve düğme yerimizi oluşturmuş olduk. Şimdi tekrardan V'lerimizi oluşturmaya devam ediyorum. Arada bir zincir çektim. Son ikincisini yapıyorum. Sondan ikincisi artık son ikinci ve sonuncuyu, sonuncu V'mi de oluşturdum. Artık cüzdanımızı oluşturmuş olduk. Beşinci ilmeğimi yaptım ve ipliğimi artık kesiyorum. Evet, ipliğimizi kestik ve ipliğimizi içeriden sağlamlaştırmamız gerekiyor. Yanlardan ben ipliğimizi sağlamlaştırarak içeri alıyorum. Düğümler atıyorum ki daha sağlam olsun diye. İsterseniz siz iğne yardımıyla da dikebilirsiniz. Daha sağlamlaştırabilirsiniz. Bu şekilde ben birkaç ilmek atarak ve ipliğimi içeri alarak, yan tarafa alarak sağlamlaştırıyorum. Ve bu arada sıkı sıkı tığ yardımıyla düğümler atıyorum.
Şimdi düğmemizi oluşturuyorum. Şöyle bir ayarlama yapacağım düğmemizi. altı sıra V'miz vardı. altı sıranın alttan taban kısmından ikinci sırasından dikiş yapacağım. Kırmızı iplikle dikiyorum. İçten sağlam bir dikiş yapacağım. E, tabii herkes e, dikişi bildiği için burada hani bir püf nokta vermiyorum. Ama e, iç taraftan değil içeriden gizleyerek aldım ipimi. Bu şekilde ilerletiyorum. Sağlam bir dikiş yapıyorum. Zaten dikiş dikmeyi bildiğiniz için güzel bir dikiş dikeceğinizi düşünüyorum. Kalp e, gerçekten yakışacağını düşündüğüm için evde bulunan kalp bir düğmem vardı. Onunla dikiyorum. E, siz tabii herhangi bir düğme kullanabilirsiniz. Evet, anahtarlığımızı yapmadan mutlu son diyebiliriz. Çünkü e, cüzdanımızı bitirdik. Şimdi artık anahtarlık kısmına geçiyoruz. Bu arada ayraçlarımızı çıkartmayı da unutmayalım. Evet, siz de farklı renklerde cüzdan anahtarlıklar yapabilirsiniz. Şimdi cüzdan anahtarlığımızın anahtarlık kısmına geçelim. iki adet zincir çekiyorum. bir, iki. Tığıma ilmeği doluyorum. Zincire batış yapıyorum. Bakın bir batış yaptım. Hepsini birden geçirdim. Yalancı trabzan gibi. Tekrar batış yapıyorum. İlmeğimi alıyorum ve hepsini birden geçiriyorum. Yalancı trabzan gibi. Örgümü çeviriyorum. Bakın bir ilmek alıyorum. Bakın yanda gösterdiğim gibi üç tane ilmek var. Bakın tığımda üç tane ilmek vardı. Hepsini çekiyorum. Yandaki tekrar batış yapıyorum. bir, iki ve üç tane ilmek var yanda. Bakın çevirdikten sonra yandaki üç tane ilmeği tığıma alıyorum. Tığımda ilmek almıştım. üç taneye geçirdim. Daha sonra diğer üç taneye geçiriyorum. Tekrardan bakın ilmeğimi aldım. Yanda çevirdikten sonra yanda üç tane ilmek var. Üçünü birden geçiriyorum tığımdan ve tekrar diğer üçünü geçiriyorum. Bu şekilde yine tekrar yana çeviriyorum. bir, iki ve üç tane gördüğünüz gibi diğerine çeviriyorum. İki işlemde alıyorum. Tekrardan çevirelim. Bakın ilmeğimi aldım. Yan tarafta üç tane ilmek var. Yanda ki üç ilmekten hepsini geçirdim. Daha sonra diğerini geçirdim. Önce aldıklarımı tekrardan ilmek alıyorum. bir, iki ve üç ilmeği yandan tığıma geçiriyorum. Ve üç ilmeği geçirdikten sonra ilk önce ilmeğimi alıyorum ve üç ilmekten geçiriyorum. Daha sonra üç tane kalıyor ve hepsini geçiriyorum.
Bu şekilde tekrardan aldım, yana döndüm, arkaya döndüm ve yandaki üç ilmeği alıyorum. Bu şekilde ilerletiyorum. Tığımda üç tane kaldı. Hepsini birden geçirip tekrardan yan tarafa döneceğim. Bakın tekrardan döndüm ve yan taraftaki bütün üç ilmeği aldım. Ve tığımda toplamda beş tane ilmek oluşuyor. Bir ilmek alıyorum. altıncı ilmek geçirdim ve tekrar tığımda üç tane kaldı. Tekrar ilmek aldım. Üçünü tekrar birden geçirdim. Bu kadar basit aslında. V'leri bu şekilde V oluşturmuş oluyoruz. Bakın tekrardan aldım ve üç taneye geçirdim. Tekrardan yan tarafa geçiyorum. Bakın tekrardan aynı şekilde bir, iki ve üç. Dikkatlice baktığınızda kesinlikle yapabileceksiniz. Ve üçünü birden geçirdim. Tekrardan ilmek alıyorum ve yana geçiyorum. Yandaki üç tane ilmeği tığıma geçiriyorum. Ve bir ilmek alıyorum tığıma. Hepsinin içinden, üçünün içinden geçirdim. Tığımda üç tane kaldı. Onu da tekrardan ilmek alarak geçiriyorum. Şimdi tekrar yana geliyorum. Bir ilmek alıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde ilerliyorum. Bakın hepsini geçirdim. Şimdi üç tane var tığımda. Hepsini birden alıyorum. Bu kadar basit. Yani hep yandaki üç ilmeği tığıma geçirip üçünü birden çıkartıp diğer kalanların kalanları da alıyorum. Bakın tığımda diğer kalanları da aldım. Bu kadar basit ve bu şekilde ilerliyoruz. Örgümüz V'lerden oluşuyor. Ee, neden V'lerden oluşuyor? Çünkü cüzdanımızın V'sine aynı olsun diye zaten cüzdanımız da V'lerden oluşmuş oldu. Evet, şimdi aparata geçireceğiz ama aparata geçirmeden önce ben örgümü ikiye katladım. Daha sonra her iki ucu da dört adet kaydırma yöntemiyle birbirlerine ekledim, sabitledim dikermiş gibi. Daha sonra aparatı alarak her noktadan bir sık iğne yaparak toplamda dört adet sık iğne örerek aparata ördüm. Sabitledim. Sıkı bir sabitleme yaptıktan sonra dört adet sık iğne ördüm ve ipliğimi uzun olarak kesiyorum.
Tığımdan ipliğimi çıkartıyorum. Kalan ipliği içeri alıyorum ve sıkıca tutarak sarıyorum. Daha sonra kalan ipliği dikkatli bir şekilde sargımı bozmadan içeri alıyorum ve sabitleyerek alıyorum. Sıkı bir sabitleme yapıyorum. Siz bunu iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben tığ ile yapmayı tercih ettim ama sizin için daha kolay olabileceğini düşündüğüm için iğne ile de yapabilirsiniz. Bu şekilde sabitleyerek ipliği içeri alın ve örgünün içinden sabitleyerek geçirin ki e, çıkma yapmasın, sağlam bir e, düğüm atın içeriden. Mutlaka tığ yardımıyla sağlam düğümler atın. Ve mutlu son. Bunu demeyi çok seviyorum. Bir projenin daha sonuna geldik ve anahtarlığımızı cüzdanımıza takıyoruz. Siz de sevdikleriniz için örebilir ve onlara hediye edebilirsiniz. Gerçekten el emeği kadar değerlisi yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de farklı farklı iplerle, farklı farklı renklerle örebilirsiniz. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlarınız bizi keşfete çıkartıyor ve daha çok örgü sevenlere ulaşmamıza neden oluyor. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, sağlık dolu günler, bol bol örgüler diliyorum.